E, Hosting Festivali iki bin on üç yılında başladık ilk başta planlamaya. iki bin on dörtte ilk organizasyonumuzu yaptık. Amacımız Türkiye'de hosting ve veri merkezleriyle alakalı profesyonelleri bir şekilde bir araya getirmek ve bu alanda bilgi paylaşımını merkezi ve hızlı bir noktaya taşımak aslında. İlkini iki bin on dört yılında gerçekleştirdik. Şimdi bunu biz yıllardır konuşuyoruz. Hosting alanı olarak bakmamak lazım, telekomünikasyon diye bakmak lazım ama bir dalı olarak hosting ve veri merkezi de ciddi fırsatlar içeriyor. Fakat biz bu fırsatları içerideki regülasyonlar, çeşitli hassasiyetler sebebiyle birer birer kaybediyoruz. En büyük fırsat dijital İpek Yolu mottosundaki doğal olarak bizim ülkemizden Avrupa'yı ve Uzak Doğu'yu birbirine bağlama fırsatı aslında. Bunun haricinde bizim güneyimizde bulunan bölgenin, yani Orta Doğu'nun Türkiye üzerinden dijital olarak beslenme fırsatı var. Ve buna ek olarak bu dijital beslenme sırasında sonuçta veri merkezi ve hosting işinin bir kümelenmeye ihtiyacı var. İstanbul, Ankara gibi ülkemizin en büyük şehirleri, ticaretin, ekonominin ve bütün nüfus topluluğunun, yoğunluğunun buluştuğu yerler bu iş için en doğru, doğru yerler ve bence gerçek fırsat bu aslında. Fakat bunun için sektör çalışanları veya bizim gibi sektör profesyonellerinin tek başına çalışması yetmiyor. Bunun bir ülkenin bir mottosu olması, regülasyonundan hukukuna, ticaretinden rekabetine kadar hepsinin birlikte denetlenip desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. En büyük fırsat bunlar hepsi birlikte yapıldığında ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Şimdi ilk olarak Hosting Festivali'nin hedef kitlesi bu hosting sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin yöneticileri, firma sahipleri, çalışanlar olarak planlanmıştı. Fakat ilkini yaptığımızda biz bu organizasyonun gördük ki bağımsız katılımcılardan, tedarikçilerden ve müşteri kitlesinden de ciddi bir ilgi var. İlk organizasyonumuzdaki toplam katılımın yüzde otuzu neredeyse tedarikçi ve müşteri kitlesinden ortaya çıktı. Bu yılki planımızda bu kitlenin tamamını kapsayan bir içerikle, bir planla organizasyonu planlamaya çalışıyoruz şimdiden. Ama yine altını çizerek söyleyeyim, önceliğimiz hosting profesyonelleri, şirket yetkilileri. Çünkü sahip olduğumuz içerik, düşündüğümüz, organize ettiğimiz içerik daha çok onların işlerini daha iyi yapmasına fırsat vermek için, dünyadaki gelişmeleri ana dilimizde, lokale uygun yorumlanmış olarak sunmayı hedefliyoruz açıkçası. Öncelikle Antalya şundan dolayı, birincisi lokasyon olarak İşin güneyi ve Antalya dendiği zaman insanların kafası biraz daha böyle relax, tatil, güneş, deniz gibi bir algı var. Biz bu algıya uygun olarak Antalya'daki organizasyonumuzu kamp şeklinde düzenlemeye hedefledik. Cuma günü başlayan, Cuma günü öğlen saatlerine başlayan bir organizasyon Cumartesi ve Pazar günü öğlene kadar Pazar günü devam ediyor. İçerik olarak normalde teknik bir organizasyonuz ama Antalya için biz biraz daha motivasyon, biraz daha güncel konulardan bahsedeceğimiz bir e, yapılanmayı e, hedefledik. Antalya'da biraz amaç e, şirket sahipleri ve yetkililerine sesleniyoruz burada. E, Biraz daha sakinlik, işten biraz kopmaya çalışmak. Artı Mart başı, Antalya'da güney bölgesi, bahar, işte güneş, İstanbul'un soğuğu veya diğer şehirlerin soğuğundan kaçabileceğimiz güzel bir zaman diye düşünüyorum. O yüzden Antalya'yı bu yüzden seçtik. Bir de geçtiğimiz organizasyonlardaki deneyimde gördük ki insanlar birbirleriyle daha fazla konuşmak, birbirleriyle daha fazla vakit geçirmek istiyor. Yoğun bir içerikle bir gün bu iş için yeterli olmuyor. Antalya'daki en büyük fırsat bence Cuma günü başlayan, Pazar günü öğlen veya akşama kadar devam edebilecek bir zaman diliminde katılımcılar birbirleriyle daha sıkı zaman geçirme fırsatı bulacaklar. Daha fazla şey paylaşabiliyor olacaklar. Biz de zaten içeriği buna göre organize etmeye, buna göre teşvik etmeye çalıştık. Antalya etkinliğinin içeriği dediğim gibi motivasyona biraz e, yüklendik. E, motivasyondan kastım şu aslında. E, öncelikli bir, önceki organizasyonlarda hep teknik konuları seçtik. Fakat Antalya'da teknik konu hiç yok neredeyse. E, amaç biraz daha şirketi nasıl yönetmek gerekiyor? Yönetirken yaşadığınız zorlukları nasıl aşmak gerekiyor? Niye aşmak gerekiyor? Bu iş dünyada nasıl yapılıyor? Bununla alakalı vizyon ve e, motivasyon amaçlı bir e, yapılandırmayı e, tercih etmeye çalıştık. E, mesela örnek vermek gerekirse e, işte Serdar Bey katılıyor konuşmacıların arasında. E, işte Serdar Bey'in keyifli anlatımı e, artı e, neredeyse yirmi yıllık teknik background'uyla e, neredeyse on beş yıllık bizim sektörde müşteri deneyimiyle, müşteri gözünden bence şirket sahiplerine e, daha sıkı, daha sağlıklı bir içerik veya konu paylaşıyor olacaktır. Bu tarz bir içerikle katılımcıların hem eğlenebilecekleri hem de işleriyle alakalı pozitif bir şeyler kazanabilecekleri bir düzenleme hedefledik. Bu etkinliğe katılmak oldukça basit aslında. hosting festival nokta com diye bir web sitemiz var. Organizasyonlarımızın tarihleri genelde bir ay, iki ay gibi süreler öncesinde kabaca paylaşılıyor. Şu an itibariyle yılda dört organizasyon yapılıyor. İstanbul Eylül ayında gerçekleştirdiğimiz, geçen yıl beş yüz beş yüz elli kişinin katıldığı bir organizasyon.
E, bu yılki hedef bin civarında bir sayı aslında. E, İzmir var ardından. E, İzmir'de, Ankara'da peş peşe e, workshoplar düzenliyoruz. Bu workshoplardaki amacımız sadece hosting profesyonellerini davet etmek. Yani bağımsız veya tedarikçi katılımına izin vermiyoruz. Sadece hosting şirketleri yetkilileri katılabiliyor. Ee, ve e, şu anda düzenlediğimiz altı sekiz Mayıs, e, altı sekiz Mart aralığında düzenlediğimiz Antalya kampımız var. Ee, Antalya kampında da yine tamamen hosting şirketi yetkililerine ve sahiplerine e, sesleniyoruz. E, katılmak için bu organizasyonun herhangi birine web sitemize girip e, kayıt yaptırmak gerekiyor.